Kıyamet kopacak diyor, halkı galyana getiriyor. Hadi oradan. Kiminin krizi, kiminin fırsatıdır. Kadın isterse asla yenilmez. Aslında insan isterse asla yenilmez. İnsan unutmasaydı aşk acısı yaşayıp tekrar aşık olmazdı. Ah ah, şimdi bir daha doğurabilme imkanım olsaydı 3 tane peş peşe doğururdum. 2027'ye kadar dünyaya ve Türk halkına huzur yok. Fethullah Gülen eninde sonunda Türkiye'ye verilecek. Keşke evlenmeden önce astrolog olsaydım. Ekonomik konularla ilgili 2023 çok zor bir yıl olacak. Her şey aynı gidecek. Hiçbir şey değişmeyecek. Bu da ülkenin hayrına olacak efendim.
Nuray Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Çok iyiyim.
Ha?
Heyecanlandım.
Öyle mi? <laughs> Heyecan.
Bunlarca yıldır programlara çıkan, programlar yapan biriyim. Sizin o güzel auranız, enerjiniz karşısında bir de sizin bir duruşunuz var ya.
Ha öyle. Ters ters.
O havalı havalı. Yok, ters değil. Bilir kişi şeklinde.
<laughs> Yakın. Ukala yani. <laughs>
Estağfurullah, olur mu öyle şey? Ama çok güzel bir enerjiniz var. Ben sizinle daha önce de karşılaştım ama ilk defa size konuk oluyorum, misafir oluyorum.
Şimdi ikili gruplar halinde arkama sorular gelecek. Oradan takip edebilirsiniz. Bir soruyu seçip cevaplayacaksınız. Diğer sorunun cevabını duyamayacağız. Bir kere ikisine de cevap verme hakkınız var.
Hı hı.
İsterseniz bir grupta ikisine de cevap vermek istiyorum deyip ikisini de cevaplayabilirsiniz.
Hı hı.
Bir kere de ikisini de cevaplamak istemiyorum diyebilirsiniz. O zaman yeni bir soru sorarız.
Hı. Ay çok heyecanlı. <laughs>
Evet. İlk grupla başlıyorum. Arkamdan takip edebilirsiniz. Uzun yıllardır popüler astrologlar arasındasınız. Mesleğinizin algısıyla ilgili değiştirmeyi beceremediğiniz şey nedir? Ya da astrolog için hangisi daha doğrudur? Kötü bir şey gördüğünde doğrudan söylemek mi? Yoksa karşısındakinin ruh durumunu korumak için bazı gerçekleri görmezden gelmek mi?
Hayır.
Hangisini cevaplıyorsunuz? İkinciyi mi?
İkinciyi cevaplıyorum.
Buyurun.
Önemli olan kişinin nasıl bir yolda ilerlediğini bilmesi için kötüsüyle iyisiyle ona doğruyu söylemek. Ama şimdi doğruyu söylemekten kastım onu sarsmadan, inciltmeden, hazırlayarak anlatmak. Diyelim ki ilişkisinde aldatılıyor. Öncelikle o kişinin ona neler kattığını ona anlatıp sonunda görevinin bitip hayatından çıkması için onu yapması gerektiğini söyleyerek. Yani aldatılıyorsun, bu kadınla ne işin var, bu adamla ne işin var, derhal bu ilişkiyi bitirme. Bak hayatına girmesi gerekiyordu, görevi bitmiş, hayatından çıkması gerekiyor. O yüzden nefret etme, affet, Allah'a havale et, yolu açık olsun de önüne bak.
Yani kibarca söylemek aslında.
İnciltmeden, kırmadan. Doğruyu söylemek ama.
Anladım. İkinci grup. Program yaptığınız kanaldaki cin çıkarma görüntüleriyle çok konuşulan Pelin Hürman'ı izleyince ne düşündünüz? Ya da televizyonda meslektaşlarınızı öngörülerde bulunurken izlediğinizde aklınızda en çok geçen cümle hangisi? Hadi oradan mı yoksa evet ben bunu görememiştim.
Hadi oradan derim.
Ha öyle mi?
Çünkü ben yılların astroloğuyum. Kimin neyi gerçek söyleyip kimin neyi salladığını çok iyi horoskop okuduğum için bilebiliyorum. Hadi oradan dediğim daha çok oluyor dürüstçe.
Peki Nuray Hanım, başka başka şeyler görmek nasıl oluyor? Yani sizin gördüğünüz başka, onun gördüğü başka nasıl oluyor?
Şimdi örnek veriyorum. Deprem olacak, kıyamet kopacak diyor. Halkı galyana getiriyor. Hadi oradan. Türkiye zaten bir deprem bölgesi. Jeolojik problemleri olabilir demek mi? Deprem olacak şu şu tarihle şu tarihi arasında aman demek mi? O zaman hadi oradan diyorum. Ya da kıtlık gelecek, insanlar aç kalacak diyor. O zaman da hadi oradan diyorum. Kiminin krizi, kiminin fırsatıdır. Kimi zorluklar yaşar, hayatı alt üst olur. Ama nereden biliyorsun hayatının altının üstünden daha iyi olmayacağını?
Hiç böyle altın üstten daha iyi olduğunu hiç duymadım ama.
Ben kendi hayatımdan örnekler verirsem, çoğu kez profesyonel bir astrolog olmama rağmen eyvah ben şimdi ne yapacağım, hayatım alt üst oldu dediğim anlarım olmuştur. Danışanlarımda da olmuştur. Ama sonra dönüp baktığımda ya hayatımın altı üstünden daha iyiymiş.
Evet, alttan ne anladığımıza bağlı. Üçüncü grup, 2016'daki bir söyleşinizde boşanmış kadınların aşk kuantumundan bahsedemeyeceğini söylüyorsunuz. Şu anda aynı durum sizin için geçerli mi?
Hı hı.
Ya da Kadın İsterse Asla Yenilmez gibi iddialı isimli bir kitap yazan kişinin ihanete ve şiddete rağmen yıllarca evlilik sürdürmesi sizce hangi noktada bağdaşıyor?
Ben yıllarca şiddete maruz kalmadım. Hayatımın belli bir döneminde bir süreçte karşılıklı zorlayıcı bir sürece girdim. Noktaladım. Teşekkür ediyorum kendisine de. Neticede ömrünüz boyunca eziyet gören bir birey olsaydınız yürütür müydünüz o ilişkiyi? Ya da tükaka dediğinizde niye o zaman 30 yıl önce ayrılmadın demezler mi adama? Bir süreç, birbirimize görevlerimiz bitti. O benim iki çocuğumun babası, yolu açık olsun. Ama kadın isterse asla yenilmez. Aslında insan isterse asla yenilmez. Yani neye göre? Güçlü olmak durumundasın. Bir sürü gönüle dokunuyorsun. Bir kere kendini çok seviyorsun. Kendine çok değer veriyorsun. Ben hayatımda öfke ve nefret hiç barındırmam Armağan Bey.
Neyi yaşadım, niye yaşadım, neyim eksikti, neyi öğrendim, neyim fazlaydı, neden arındım? İnsanım çünkü. İnsan, unutan demek. İnsan unutmasaydı aşk acısı yaşayıp tekrar aşık olmazdı. Kadın, insan, kadın unutmasaydı hamile kalıp doğurup bir daha hamile kalmazdı.
O acıyı çekip.
O acıyı çekip, insan demek unutan demek. Biz insanlar öyle bir enerjiye sahibiz ki başımıza ne gelirse gelsin ben bittik diyoruz, yeniden doğuyoruz. Evleniyoruz, ayrılıyoruz, bir daha evleniyoruz, bir daha ayrılıyoruz, bir daha evleniyoruz. Kadın erkek fark etmiyor. Ya düşünsenize, kadın 5 tane çocuk doğuruyor. Her seferinde bu son diyor, yine doğuruyor. Çünkü unutuyor.
Çünkü doğum kontrolünü bilmiyor. <laughs>
<laughs> Ya da doğuruyor sürekli. Yo, benim arkadaşlarım çocukları var örneğin, tek çocuk olanlar 3-4 tane çocuk doğuruyorlar. Çok mutlu bir aileyiz, çocuğumuz çok olsun diye. Yani mutlu çiftlerden çocuklar olmalı zaten. Nesil mutlu olmalı, mutlu büyümeli. Ah ah, şimdi bir daha doğurabilme imkanım olsaydı 3 tane peş peşe doğururdum.
Gerçekten.
Doğururdum tabii ki.
Kaç çocuğunuz var?
2 tane oğlum var.
Allah bağışlasın.
Tabii şeye dönmem lazım, 30'lu yaşlara çocuk doğurmam için.
Yıllar önce Hülya Avşar Show yapıyorum. Hülya Hanım dedi ki Orhan Pamuk'u Hülya Avşar Show'a çağıralım. Ben de işte gençlik cesareti aradım. 5 yıl avukatlık yaptım ben. Kocaeli'nde. Bir özel şirketin hukuk müşaviriydim. O kadar komik yani. Bir akşam saat 4 benim telefonum çaldı. Armağan Bey yetişin, Güllü Banu Alkan'ı kesmek üzere dediler. Gece 3.30 evin zili çalıyor, zırıl zırıl. Kim o dedim. Aç benim dedi Bülent Ersoy. Ayvalık'a taşınacağım, son doğum günüm. Herkes orada. Yıldız en son geldi. Diğer grup, gerçek astrolog iyi para kazanır, astrolog olup zengin olmayanlar düşünsün demişsiniz. Bu tür açıklamalar mesleğinize bakışı sizce nasıl etkiliyor ya da canlı yayında bayıldığınızda Ahmet Çakar ve Rasim Ozan Kütahyalı tarafından yapılan kolpacı yorumu sizde nasıl bir iz bıraktı?
Hiçbir iz bırakmadı, güldüm geçtim. Keşke kolpa yapsaydım. Tansiyonum çok özel bir hastanede 24'e çıkmıştı.
Allah korusun.
Doktorlar biliyor niye bayıldığımı. Ne diyebilirim ki, onlar benim büyüğüm. Ben kolpacı olmadığıma göre üzülmeme gerek yok.
<laughs> Değil mi?
Ben biraz sinir bozucuyumdur. Yani sinir bozarım, tartışmam.
Karışmam. Ben kendimin ne düşündüğüyle ilgilenirim. Başkalarının benim için ne düşündüğü beni asla ilgilendirmez.
Hiç.
Hiç. Yani örnek veriyorum. Şimdi biri bana salak dedi. Ben salak değilsem karşımdaki salak olabilir. Ben onun aynası olabilirim. Aynada kendini görüyor olabilir.
Başka bir bakış açısı. Güzel ama.
Yani.
Haritanıza baktığınızı ve bir uçak kazasında öleceğinizi söylüyorsunuz.
Evet.
Başka astrologlar da sizinle aynı sonuca ulaştı mı? Yani başkası baktı mı size? Ya da 15 Temmuz'la ilgili öngörünüz çok konuşuldu ama örneğin Fethullah Gülen'in iadesi ya da idam cezası gibi öngörüleriniz gerçekleşmedi. Bir astrolog benzer konularda neyi görür, neyi kaçırır?
Şimdi astroloji bize, astroloji kadim bir bilgi. 15 Temmuz Gezi olayları, 99 yılında İstanbul'u çok etkileyecek bir depremin olacağını hesaplayıp söylemiş olmam. Fethullah Gülen'in iade edilmesi, idam edilmesi, daha önümüzde günler var. 2027'ye kadar dünyaya ve Türk halkına huzur yok. Hop oturacağız, hop kalkacağız, hop oturacağız, hop kalkacağız.
Ay çok uzun zamandan söz ediyorsunuz.
Fethullah Gülen eninde sonunda Türkiye'ye verilecek. Bakın bugünü tarih alın. Eninde sonunda verilecek. Ben dediğim için değil, sistem bana bunu gösterdiği için.
Son grup. Bir astroloğu diğerinden daha pahalı yapan şey nedir? Ya da mesleğinizle ilgili en büyük yanılgınız nedir?
Keşke evlenmeden önce astrolog olsaydım. <laughs>
<laughs>
Başımdan bir evlilik geçmeden önce astrolog olsaydım.
Evlenmez miydiniz?
Evlenmezdim. Evlenmezdim. Kesinlikle evlenmezdim.
Görürdünüz yani.
Görürdüm tabii ki. Görürdüm tabii ki. O evliliği hiç yaşamazdım. Ama yaşamam gerektiği için evlendikten sonra bu alanda, bu yolculuğa girip kendimi geliştirdim. Pahalı olmasında ayırt eden durum nedir? Kişinin neye göre ucuz, neye göre pahalı? Sizin bir kaşeniz vardır. Eğer siz sürekli kendinizi yenileyen, tekrar eden mi, yenileyen mi? Yenilenen kişinin kalitesi ve fiyatı da kaşesi de farklıdır tabii ki.
Yani zamana, çağa ayak uyduran. Şimdi hazırlanan formal sorular bitti. Kişisel merak kısmı geldi.
Nuray Hanım, hayat demin dediniz ki 2027'ye kadar hiç kimseye rahat yok dünya.
Dünya insanına rahat yok. Hele hele şimdi öyle bir süreçten geçiyoruz ki 25 Mart 2023'e kadar polemiklerin, sansasyonların, aa bu da mı diyeceğimiz konuların ağzımızın açık kalacağı günleri yaşayacağız. Çünkü niye? Mars İkizler Burcu'nda retroya geçecek, yani gerilemeye, gündeme bomba gibi düşecek birçok konu, mevzu ve olay duyabiliriz.
Evet, bu Türkiye'de her gün her şey mevzu.
Genel anlamda, dünyada da genel anlamda her şey bir mevzu ama tabii bizim algımız ülkemizde açık olduğu için biz bunun bilincindeyiz. Yani zor yıllardan geçiyoruz. Hatta 2019'dan 2020'ye geçiş yaparken bizim 11. sezonumuz sevgili Nur Viral'le birlikte. Ben şey demiştim, Nurcum 2019'dan 2020'ye, 2019'dan 2020'ye geçiş eyvah dedirtiyor bize. İnsanoğluna bu 2 yıl evde oturacağız, sağlıkla ilgili sorunlar yaşayacağız, büyük kaoslar gelecek başımıza. Hatta bana da gelebilir, işte benim de kazalar geçti başımdan. Hem evde oturdum hem hastane yatağında oturdum. Ama iyi ki de oturdum. Ben beni buldum. Birçok kişi de farkındalığına erdi. Şimdi koronavirüs yaşadık hep birlikte. 2023 28 Mart itibariyle artık virüs diye bir şey kalmayacak. Ama su, toprakla alakalı, ekonomik konularla ilgili 2023 çok zor bir yıl olacak. Çok zor bir yıl. Hepimiz için.
Bütün dünyada mı, Türkiye'de mi?
Dünya genelinde zorluklar var ama biz ülke olarak ekonomik anlamda çok zorlanacağız.
Zaten zorlanıyoruz.
Bu bir şey değil ki. Bu hiçbir şey değil zorlandığımız. Örneğin ekonomik anlamda asıl şimdi Ekim'le 28 Haziran'a kadar olan dönem çok sansasyonlu ve kaoslu bir dönem yaşayacağız.
Siyasi anlamda.
Hem siyasi hem ekonomik anlamda. Zor günler bekliyor bizi.
Demeyin ya.
Ben demiyorum, sistem onu gösteriyor.
Vallahi bezdim ben artık.
<laughs>
Herkes bezdi bence.
Şimdi aslında insanlar yalnızlaştı pandemi süreciyle birlikte. Çünkü Satürn-Güneş kavuşumu zor bir sürece soktu bizi. Ama şu an nasıl bir sistem geçiriyoruz? Zihinsel uyanış. Nefsinin esiri olmayıp, kendi özüne dönüp, kendisi kendisi için ne planlıyor, ne düşünüyor'nun farkına varanlar uyanış dönemini yaşıyor. Ama nefsinin esiri olan, fitne fesat peşinde hala gezen kişilerin vay haline.
Bak çok büyük bir arınma sürecinden geçiyoruz Armağan Bey. Şimdi biz bu dünyaya gelirken nasıl geliyoruz? Nefes alarak geliyoruz. Bu dünyadan giderken de aldığımız nefesi verip gidiyoruz. Oysa ki biz nefesimizin esiri olmayıp da nefis bir hayat mı yaşamak istiyoruz? Nefes olduğumuzu unutup nefsimizle mi yaşıyoruz? Ben nefsi bırakalı yıllar oldu. Nefesimi dinleyerek yaşıyorum, nefiste bir hayat yaşıyorum.
Ya tabii bana çok uzak şeyler bunlar. <laughs> Anlıyorum ne dediğinizi ama herkesin yapabileceği bir şey mi? Bilmiyorum.
Ama işte demek ki Satürn henüz sizi tokatlamamış. Satürn size bir gelseydi haritanıza, o zaman siz de benim gibi o
Ben hiç harita falan çıkarttırmadım hayatımda, bilmiyorum.
gerek de yok, ilgilenmediyseniz hiç ilgilenmeyin, tavsiye etmiyorum. Uyanmadan yaşayın.
<laughs> Uyuyun ya. Hiç ilgilenmedim. Hiç hayatımda hiç kimseye benim haritamı çıkar demedim. Hiç o şey değil.
Acaba şundan olabilir mi? Sezgileri çok güçlü olan, atması gereken adımı nasıl atması gerektiğini belirleyen, hayatını kendi stratejileri üzerine kuran bir birey olmanızdan kaynaklanıyor olabilir mi?
Yok, ben inanmadığım için, yani astroloji diye bir şeye inanmadığım için olabilir.
Astroloji diye bir sistem var ama siz inanmıyorsanız ben size saygı duyarım.
Ama şöyle ya hani Nuray Hanım, bundan yıllar önce işte eskiden de evde televizyon bozulurdu. Birisi gelirdi pat diye vururdu, bir daha vururdu, olmazdı, atardık çöpe, yenisi. Şimdi ne diyorlar? Retro geri git.
Merkür geriliyor.
Merkür mü? Bak onu bile bilmiyorum. Retro diye bir şey var mı?
Şimdi şöyle söyleyeyim, astroloji dünya kurulduğundan beri var olan bir sistem. Ama ben ne güzel, keşke ben de astrolog olmasaydım, sizin gibi hayatı ezbere yaşasaydım, daha da mutlu mesut olurdum. Görmezdim, araştırmazdım, bilmezdim.
Bana çok şey geliyor. Bilim değil ya. O yüzden.
Bu çok kadim bir bilim. Size göre değil, bana göre bilim. Ama ben şimdi zorla sizi buna ikna etmek gibi derdinde değilim.
Zaten bilimin tarifi bir tane. Hani bilim olsa bir tane fakülte olur, onun bir dekanı olur, öğretim üyeleri olur.
Ama yurt dışında var.
Ama fakülte değil. Yani İngiltere'dekinden söz ediyorsunuz.
Evet.
O bilimsel bir fakülte değil. Şey gibi düşünün. İlgilenen insanların eğitim aldığı ama hani oradan mezun olanlar bilim adamı olmuyor, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Neyse, bu başka bir tartışma ama yine de insan merak ediyor mu? Ediyor. Mesela şunu merak ediyorum. Seçimlerde Türkiye'yi büyük bir sistem değişikliği bekliyor mu? Yoksa her şey yine aynı mı gidecek?
Her şey aynı gidecek. Hiçbir şey değişmeyecek. Bu da ülkenin hayrına olacak efendim.
Anladım. Peki. Çok keyifli bir sohbetti.
Ben teşekkür ediyorum.
Gerçekten çok keyif aldım. Geldiğin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.